Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi yepyeni bir Filippo Margaretti stoper kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Geçen bölüm çok stresliydi. Villarreal'le olan şampiyonluk yarışı son maça kadar uzamıştı. Maalesef son maçta istediğimiz olmadı. Berabere kaldık. Kazansaydık şampiyon olacaktık averaj farkıyla. Maalesef olamadık. Asıl hedefimiz zaten Şampiyonlar Ligi. Bir sezon atladım. Şu anda 25 Şubat 2025'teyiz. Son 16 turu geldi. Son 16 turunda rakibimiz Manchester City oldu. City'ye karşı oynayacağız. Lig maçlarını yapmadım. Ama ligde galiba güzel gidiyorduk en son. Gördüğüm kadarıyla. Hep böyle galibiyet falan aldık. Son 16 turundan sonra işte çeyrek final, yarı final. Oradan da Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Öncelikle bir şeye bakalım. Şurada La Liga'da ne olmuş? O biraz daha önemli. La Liga Santander diyelim. 65 puanımız var. 54 puan. Bize en yakın rakip Atletico Madrid şu anda. Bayağı bir fark attık. Olması gereken de buydu. 2 mağlubiyet, 2 beraberliğimiz var. Şimdi Şampiyonlar Ligi geldi. Çok önemli. Büyük ihtimal 2 bölüm sürecek yine bu sezon. Ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım. Oo, takımda <laughs> Van Dijk diyorum. <laughs> Van Dijk var. Yedekten giriyoruz Van Dijk'in yerine. Tchouaméni'yi transfer ettik. Onu gördüm. Onlarda Sterling, Rodrigo, Rodri olan Rodrigo, Cancelo, Ruben Dias aynı kadroya. Gerard Moreno'yu almışlar. Onun haricinde bizim kadro Blanco oynuyor şu anda. Bir de işte Tchouaméni var. Van Dijk'in yerine biz girdik şu an. Haydi bakalım başlayalım. 0-0. Bu arada geçen bölüm, hatta son iki bölümdür çok fazla gol katkısı veriyoruz takıma. Böyle devam ederse Şampiyonlar Ligi'ne çok işimize yarar. Bakalım kornerlerde kendimizi gösterelim. Bu arada normalde yedek olmazdık da bazı haftalar böyle iki hafta iki hafta atladım. Hani bir hafta bir hafta antrenman yapmak gerekiyordu ya. O yüzden çok hafif yedeğe düştük. Önümüzdeki bölümlerde zaten, önümüzdeki maçlarda zaten o ilk 11 çıkar. Haydi bakalım. Deplasmana geldik. Etihad Stadyum. Dakika 60 falan herhalde. Van Dijk'ın yerine oyuna giriyoruz. FIFA 23'te Van Dijk çok fenaymış. O kartı falan çok kaliteli. Oyuna dahil olduk. Dakika 56. Güzel. İkinci yarının başına sayabiliriz herhalde. Aha. Vinicius girdi araya. Vinicius'tan pas var. Gol gelir mi? Haydi oğlum. Vinicius çekti çevirdi verdi arkaya. Joao Felix. Şimdi Casemiro. Felix tekrar. Çok hızlı başladı maç. İkinci yarı en azından. Bizde mi o? Değil. Ha, kamera çalışmıyor. Neyse tamam. Şeye kilitlenmiyor. Margaret'e kilitlenmiyor kamera. Vermesin, vermesin, vermesin. Kapat şurayı. Kaçacak. Kapat oğlum. Çok güzel Casemiro. Vasquez. Bu sene şu Şampiyonlar Ligi'ni alalım. Artık Margaret'in Real'de bari alması gerekiyor. Felix. Oradan koştu Vinicius. Mükemmel bir koşu var. Niye öyle bir şey yaptı ki? Nuno Mendes. Şimdi bizde o top. Margaretti. Pasımızı bıraktık. Rodrigo. Tchouaméni. Vasquez.
Rodrigo'dan Tchouaméni. Geriye döndü. Vasquez. Hemen bırakıyoruz tek top. Rodrigo, Felix. Felix kaptırıyor. De Bruyne aldı topu. Gerard Moreno. Moreno'dan pas var bu arada. De Bruyne atabilirler. Geç önüne, geç önüne. Geç önüne. Bıraktılar. Oradayız. Aman abi uzaklaştır. Benzema kramponları asıyormuş. Artık tabii çok fazla düşmüştür. Yaşlanmıştır. O yüzden bırakıyormuş. Bıraksın abi, çok sıkıntı yok. Az kalsın gol yiyorduk. Bu deplasmana şöyle bir farkla falan gitsek yeterli olur. 1-0 olsun bizim olsun diyelim. İkinci maçı rövanşı da var ya bu maçın. Berabere kalsak bile olur ya. Ama bir gol atabiliyorsak atalım. Öyle gidelim.
Se ha encontrado un móvil con un protector con dibujos negativos.
Buradayız, buradayız. Sıkıntı yok. Rodrigo kazandı bu arada.
El dueño acuda a objetos perdidos.
Tchouaméni. Buraya ver, buraya ver. Boşuz. Çok güzel. Şurayı bir görsek ya. Of, çok güzel çıkarttık oradan. Vinicius. Şimdi Brahim. Joao Felix. Felix'ten pas var. Tchouaméni'ye doğru. Tchouaméni. Kaptırma. O son anda bu arada faul. Güzel bir nokta. Kırmızı kart. Gelişten anladık. Kırmızı kart. Rodri çok fena kaymış orada. Ben biraz daha böyle yavaş, hani sarı kartlık pozisyon gibi gördüm de. Oy, çok fena makas almış orada. Böyle tabanıyla birlikte girmiş. Kırmızı kart. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Kaldır. İstemedik bu arada. Ha, kendi kaldırdı. Carvalho'dan pas var. Ortaya verebilirler. Nuno Mendes girdi araya. Hadi çabuk. Güzel bir kontratak olsun. Vinicius fırla. Fırla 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 fırla. Çok uzak kaçıyor. Ama çok kötü pas o. Buradayız. Ortaya verecekler büyük ihtimalle. Kapattık orayı. Kapattık orayı. Kapattık. Out. Bir gol gelir mi? Rakip 10 kişi. Artı bir verdi hakem. Hakem. Hoca. Evet, bitecek galiba ya. 90 artı 1. Gol yemeden bitirelim de. Evet, maç bitiyor. 0-0. 10 kişi City'ye karşı gol bulamadık. Çok da düşmediler oyundan. Zaten yedekten girmiştik. Çok da sıkıntı yok. Sonraki maça doğru geçelim. Şimdi bizim eve gelecekler. Orada kazanmamız gerekiyor. 7-0. Dümdüz oyun oynadık yani. Hiçbir şey olmadı maçta. Çok gelemediler. Gerçi gelmeye çalıştılar da biraz o ceza sahasının o çizgisine falan takıldılar. Bizde çok bir şey yoktu. Benim üstümde City forması var. <laughs> Sızma yapmıştım araya. Dur şu yedekten çıkalım artık ya. Yedekte kaldık. Tam ucundayız. 65'e 54. Oo, lig zaten çok kolay. Antrenman yapmamız gerekiyor. 2 hafta falan atlayalım ya. Gerçi bir hafta sonra antrenman yapalım. Ondan sonra tekrardan bir hafta atlayalım. 6-2 kazandık. Oha. Atletik Bilbao değil mi? 4-1 yendik. Yine Atletik Bilbao.
2-1 kazandık. Vay vay vay, takım coşuyor şu an. Ama işte bayağı bir geri düştük. Atladığımız maçlarda çok da hani gol yiyoruz ya. İyi oynamıyoruz herhalde. Şuraya kadar atla. Son bir antrenman yapacağız. Mağlubiyet aldık. Hiç sıkıntı yok. Bu zamana kadar zaten takır tukur geldiğimiz için bir mağlubiyette tökezlemeyiz herhalde. Galiba bu maçta da yedek olacağız ya. Dur bakalım. İlk 11 çok uzak. Evet, yine uç tarafında kaldık. Böyle bir 55-60 gibi oyuna gireceğiz büyük ihtimalle. City maçının ikincisinde. 0-0 ilk maçtı. Bakalım bu maç ne olmuş? Basıyoruz. Hayda, 1-0 gerideyiz şu anda. Van Dijk'ın yerine giriyoruz. İşler sıkıntı. Başla bakalım. Haydi Margaretti. Şöyle bir kafa golü falan. Beraberliği bulalım. Ya da takım kendi atsın. Yani penaltı olur, bir şey olur. Galibiyeti getiren gol atsak süper olur yalnız. Şampiyonlar Ligi'nde. Uf, kafa golüyle birlikte böyle. Hele son dakika olursa. 3 numara tam tersi olması lazım. 3 numara Margaretti oyuna giriyor. 4 numara Van Dijk oyundan çıkıyor. Ne istiyor hoca? 6.5 rating, 10 tane pas yap. 2'ye topu uzaklaştır. Dakika 60. Güzel. Sağ stoper olarak yerimizi aldık. Şurada. Geçtik abi. 1-0 gerideyiz. Hemen bir gol. Hemen bir gol bulup bir de şey yapsak ya üstüne. Tam böyle son dakikalarda 90+1'de falan. Kornerden kafa golü. Üf. Çok fena olur. Aldık mı? Vinicius. Güzel aldı bu arada. Aha. Akar oradan. Akarsın oradan. Gidiyorsun. Gidiyorsun. Yap ortanı. Yapıştır oradan. Geri ver. Sen de bırak. Oğlum ortaya bıraksanıza gelişini vuracak. Olmadı ki. Brahim. Rodrigo. Paslaşarak City defansını açmaya çalışıyor takım. Tchouaméni. Faul yok. Vasquez. Vur. Ederson ve korner. Bir dakika. Şimdi Margaretti. Geç yerine. Geç yerine oğlum. Biraz farklı bir noktadayız. Yok, çok farklı noktadayız ya. Tamam, geçtik yerimize. Kornerden bir şey çıkartamadık. Top yine bizimkilerde. Blanco. Antonio Blanco. Felix. Blanco kaldırdı. Joao Felix orada. Rodrigo. Offside mi? Yo, offside yok. Son 15 dakika Felix. Geçiyordu. Jimenez orada. Yalnız bastırın. Ederson böyle çok topla çıkmayı seviyor. Paslarla çıkmayı seviyor. Onu engellemeye çalışalım. Bunu da başardık zaten. Felix bir daha yukarı bırak istiyorsan. Ne yapıyorsun ya? Ne yapacağız? Bustos. Foden. Artık kazanmamız lazım takım. Takım kazanmamız lazım. Baskı yaptık. Arkadan bastık. Oha, çok güzel aktardı. Phil Foden. Foden bıraktı. Son anda müdahale. Courtois. Ver buraya. Bomboşuz şu an. Lan nereye aktarıyorsun?
Se ha encontrado un móvil con un protector con dibujos de gatitos.
Al. Rodrigo. Geçer mi? Geri bıraktı.
Güzel paslar bunlar. Bak bunlar güzel paslar. Haydi. Haydi takım şuradan bir gol. Tchouaméni. Topun etrafına döndü. Evet, ortadan kaçmaya çalışıyor Phil Foden. Önünü kapattık. Bomboş. Şu an biz tutmazsak net koşup gol atar. Tutamadık zaten. Çok geç kaldık orada. Aman neyse yemedik golü. Son dakikalar geliyor. Haydi beraberlik olsun. Takım. En kötü beraberlik alalım. Uzatmalara götürelim. Korner kazandılar. Korner dönüşü. Vinicius. Etkili olman lazım. Yeme. Kurtağı. Ver Kurtağı çabuk. Bırak bırak bırak. Çabuk ol çabuk ol. Ver şunu abi artık ya. Ne yapıyorsun ki? Yarım saat geçti. Bir saat geçti. Al. Al işte. Çıkamadık. Adamlar yerleşti. Faul. Aha. Kaldıracak mı? Pas verecek herhalde. Kaldırdı. İstememiştik. Ne oldu? Penaltı mı? Penaltı! Margaret'e faul yaptılar. Penaltı! Ruben Dias'ın müdahalesi var. Tam 90+1'de. Lütfen atın şu penaltıyı. Margaretti tam vuracaktı. Şurada vurdukta... Yok, eline çarpmış pardon. Margaret'in şutunda Ruben Dias'ın eline çarpmış. Ben orada faul yapıldı sandım. Rodrigo. Lütfen at şunu. Aynen o kadın gibi bekliyorum şu an. Bu ne lan? <laughs> Ne? Maalesef. Elendik abi. 1-0. İki maçta sadece bir gol oldu. Atletico geçmiş, Chelsea geçmiş, Inter, Villarreal, Barcelona, Paris yokmuş bir de. Juventus ve Genk mi? <sighs> Abi. Elimizi kolumuzu sallayarak o kupayı alacaktık. Elenmeseydik. Kaybettiğimiz finale bak ya. Yani işte şeye. Elendiğimiz maçlara bak. Hemen şöyle madem sezon sonuna doğru geçelim. Mart ayındayız zaten. Burada ne kupası? Kupada İspanya final varmış. Bunları yapmaya gerek yok. Ligde zaten şampiyon olacağımız için şuraya kadar atlayalım. Ben orada devam ettireceğim şimdi. Bu video burada bitmeyecek. Büyük ihtimalle <laughs> önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi finaline devam edeceğiz şimdi, dur. Evet, bu arada Manchester United'dan bir teklif gelmiş. Ama tabii ki kabul etmeyeceğiz şu an. United'a gitmeye hiç gerek yok. Real Madrid'den devam. Önümüzdeki seneye doğru geçelim. Bu arada transfer sitesine falan eklenmedim. Sadece öylesine yollamışlar.
Ama gerek yok. 283 milyon euro. Oha. Bayağı bir yedeğe düştük bu arada atladığımızdan dolayı. Ligimizin son maçı. Bunu da atlıyoruz. Ve büyük ihtimalle bir 94 puanla falan şampiyon olmak üzereyiz şu an. Sosyal maçı kazandık. Çok güzel. Şimdi şöyle bir gol kralı falan kim olmuş ona bakalım. La Liga'yı sonunda kazandık. 94 puanımız var. 14 puan fark attık en yakın rakibimize. Barcelona 3.'üymüş. 47 averaj. Sadece 4 tane mağlubiyet, 4 tane beraberlik var. Copa de İspanya alabildik mi? Ulan Barcelona yenmiş. Şampiyonlar Ligi'nden çok erken elendik zaten biliyorsunuz. Finalde City ile Juventus olacakmış. Elimizi kolumuzu sağlayarak şampiyon olacaktık. Maalesef fırsat tepiyoruz. Şimdi şuradan bakalım. Gol kralı Gomez olmuş. 25 gol Atletico'da. 22 gol Vinicius. Rodrigo 16 gol. Asist Vinicius. Oğlum ne yapmış bu lan? Gol yenmeyen maç Courtois. Çok güzel. Vasquez 5 kere sarı kart görmüş. Başka Real'den biri yok. Kırmızı kartlarda da yok herhalde. Aynen. Bu sezon bu şekildeydi. <laughs> Çok erken ilerlediğimiz için hemen videoyu kapatmadan yeni sezona doğru geçelim. Ben ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, yeni sezona hoş geldiniz. Bir sezon daha atladık. Şu anda Şampiyonlar Ligi son 16 turuna geri geldik. Şu anda Genk geldi bu arada karşımıza. Biraz daha kolay bir rakip. Diğer rakipler kimler bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Bu arada ligde çok kötü gidiyoruz. Baktığım kadarıyla 2 haftada falan bir antrenman yaptım. O yüzden biraz yedeğe düştük. Tottenham Dortmund, City Barcelona güzel. Hertha Berlin Liverpool. Paris geçiyor. Atletico, Marsilya geçer herhalde. Yani Chelsea'de dönebilir de. Villarreal veya Lazio gelecek. Biraz daha böyle kolay rakipler gelsin de. Rahat rahat şöyle bir finale çıkalım. Genk geldi son 16'da. Genk'e karşı oynayacağız. Kadro nasıl bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. 37 maç oynamışız. Bir gol atmışız şu anda bu sene. Ama ligde çok kötü gidiyoruz. Baktığım kadarıyla en son öyleydi. Evet, 5. sıradayız şu anda. Real Betis 11 puan fark atmış. Lan geçen sezon 94 puanla mı ne şampiyon olduk. Bu sezon gelen geçen yeniyor, anlamadım. Biz Şampiyonlar Ligi'ne odaklanalım da gerisi çok önemli değil. Kadroda bile yokuz şu an. Haydi takım kazan bari. Haydi oğlum. 3-1 kazandık. Çok güzel. Çok güzel. Rahat geçeceğiz gibi gözüküyor şu an. Hocam ikinci maçta bari oynat ya. Tottenham'dan bir teklif var. Dur bakalım. Çok gitmek istediğimiz için değil de. Şu ikinci maç bir gelsin. Nerede bu? Oo, buna da daha çok varmış ya. Şuraya bir ilerle. Bu sene daha bir Şampiyonlar Ligi için duralım bakalım. Üçüncü sezonumuz çünkü artık Real Madrid'de. Artık şu kupayı bir kazanmaya çalışalım. Barcelona maçı. Kupada İspanya yarı final kaybettik. Gördüğünüz gibi bu sezon sürekli mağlubiyet. Hocam şu ikinci maçta oynat bari ya. En azından bir Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olalım. Zaten 3-1 ya. Oynatır büyük ihtimalle ama bakalım. Barcelona maçı, lig maçı.
Ne oluyor? Hop, mağlubiyet. Barcelona içimizden geçiyor bu sezon. <laughs> Çok güzel oynuyorlar herhalde. Son 16 turun ikinci maçı geldi. Biraz bari oynasak mı? Çünkü bayağıdır sezon başından beri sürekli atlıyoruz. O yüzden sanki bizi çok düşünmüyor hoca ya. Bir bakalım. Evet, yedekten sokuyor. Van Dijk'in yerine girelim o zaman. 3-1 ama olsun. Bir bakalım. Hem sonraki rakibimizi görmüş olalım. En azından şöyle bir yarım saat falan oynayalım. Bir kendimize gelelim tekrardan. Bu sezon oynadığımız ilk maç olacak bu. Yani kendi başımıza oynadığımız. Yine aynı şekilde Van Dijk oyundan çıkıyor. Margaretti oyuna giriyor. Haydi bakalım. Dakika kaç? Bu arada kaptanız lan. Oy, kaptan Margaretti. Bak bak bak. Of. Hadi bir de gol atalım. Vay. Takım kaptanı olduk. Kaçırma. Buradayız. Kaptan Margaretti bastı üstüne. Kaçırma oğlum. Kapat şurayı. Sıkıntı yok, oradayız. Ortadan kaçmaya çalışacaklar. Margaretti koydu ayağa. Aldı topu. Hocam faul yok ya. Göster bakayım. Göstermiyor değil mi? Of, pozu bandını taktık. Büyük ihtimal kaptan Van Dijk'tı. O çıktığı için bize verdiler. Olsun. En azından bir kaptanlığı almış olduk. Courtois. Dediğim gibi bu sezon ligde çok güzel gitmiyoruz ama Şampiyonlar Ligi'nde güzel gidelim. Kazanmaya çalışalım artık. Üçüncü sezonumuz. Margaretti kazandı. Verdik pasımızı. Brahim. Brahim'den yukarı. Yan Couto. Szoboszlai. Oo, Courtois karşımızda oynuyor şu anda. Ne? <laughs> Courtois niye Genk'te ya? Allah Allah. İlginç. Bu arada bizim takımda Joao Felix falan yok galiba. O yüzden bu kadar gerideyiz şu an. Margaretti. Oy. Of, fena oynuyoruz lan. Şöyle bıraktık. Ay, olmadı. Ama çok güzel çıkartmıştık oradan. Onu alamadık. Yeme onu. Kalede Courtois yok mu ya? Ha, Genk'e karşı oynuyor. Ben de dedim Real'e karşı mı oynuyor bir an? Genk'ten gelmiş ya, o yüzden. Diaby. Szoboszlai. Aa, takım harbiden dağılmış galiba. Brahim. Szoboszlai bıraktı şimdi. Neyse ki Vinicius orada ve gol. 4-1 yapıyoruz. Vinicius Junior'ın golüyle. Hemen atlayalım. Beklemeye çok gerek yok. Bu maç aslında kolay bir maç da işte kaptanız ya. Oynayalım bakalım. Kaptan olarak çok duracağımızdan değil çünkü. Van Dijk'in yerine girdiğimiz için böyle. İyi düşündük aslında ama neyse bizimkiler de. Dani Olmo. Szoboszlai. Vinicius geçemedi, faul yok. Baskı yapın. Hadi bir korner olsun. Çıkartmayın şuradan.
Se ha encontrado un móvil con un protector con dibujos creativos.
Yap oğlum baskıyı. Bizde kalmadı. Ortaya verebilirler.
Que el dueño acuda a.
Kaçacak. Oy, nereye attık lan? Diaby. Diaby çekti. Bu arada faul var ama sıkıntı yok. Diaby orada verdi pasını. Arkadan bir vuruş. Hiçbir şey olmadı. Geliyorlar bu arada. Zahmet Dinov. O ne lan? Neyse, Margaretti burada. Bir şekilde engelledik. Oyun önümüze. Çok güzel. Vinicius fırla. Fırla Vinicius. Koşar mı? Biraz erken attık ama koşması gerekiyor zaten. Ne oluyor lan? Birileri yerlere düşmüş. Toma götürüyor. Verdi pasını. Mackenzie. Sağ yukarı atılan bir top var. 42 numarayı ve 20 numarayı savunalım. Top dışarıdaymış. Biz oraya bakarken. Kaptan Margaretti. Verdi pasını şimdi. Yankauto. Güzel. Diaby. Verecek pasını. Yankauto şimdi ortaya düşündü. Geçmiyor top. 90+1. Burada maç bitecek. Kaptan olarak bir yarım saat falan geçirdik. Gayet güzeldi. Keşke full kaptan olarak kalsak. Aslında bir tane ilk 11 oynasak güzel olacak. Liverpool Hertha Berlin'i 1-0 yenmiş. Total 5-0 geçmişler. Paris, Atletico, Marsilya ve Villarreal. Karşımıza bunlardan bir tanesi gelse çok güzel olacak. İlerle bakalım. Artı 15'te buradan kazandık. İlk 11'e çıktık. Bakalım çeyrek finalde kim geliyor? Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde. Rakibimiz kim? Geldi. Yok. Milli takımmış lan o. <laughs> Ben de geldi diye ben heyecan yaptım. Ligde mağlubiyet aldık. Bu ne abi? Gelene geçene mağlubiyet alıyoruz ha. Oo, İtalya'da rezerve kadar düşmüşüz. Antrenman yapmıyoruz ya. Arada bir şöyle İtalya formasıyla da şey yapalım. Antrenman yapalım da. Bizim Mancini'nin de gözüne girmeye çalışalım. Berabere kaldık Rusya'yla. Aa, oho, sen de sıfırdan sıfırdan yapmak gerekiyor. Bu ne oğlum? Hep eklemeye uğraşmam ben o kadar. Kim gelmiş bu arada? Liverpool. Haydi bakalım. Liverpool'a karşı oynayacağız. Dur şurada bir duralım da. Antrenman yapalım. Heh, iyice şöyle bir ilk 11'e çıkalım. İki tane antrenman gelecek üst üste. Ne milli takımı şunları eklemek çile. Bilgisayarda değilim ya. PlayStation 4'te çok yavaş. Geçmiyor menüler. Şuraya bak. Haydi bakalım. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde rakibimiz Liverpool. İlk maçı şimdi yapalım. 7'deyiz bu arada. Bir tane daha antrenman yapsak büyük ihtimalle bir 50'de 60'ta falan oyuna gireriz. İlk 11 olmadı, evet. 55 civarı falan oyunu alır büyük ihtimalle. Ucundayız çünkü. Bakalım kaptan olacak mıyız lan? Kaptan olabiliriz bu arada. Van Dijk'ın yerine oyuna giriyoruz. 62'de 1-0 gerideyiz. Kendi evimizde geri dönmemiz lazım. Kaptan Margaretti maça doğru geçiyor. Evet, Van Dijk oyundan çıkıyor.
Se ha encontrado una gorra amarilla y azul en las escaleras de la grada 1.
Kaptan Margaretti oyuna giriyor şu anda gördüğünüz gibi. İki maçtır üst üste kaptan olduk.
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Normalde kaptan Van Dijk çünkü. <laughs> Ondan çıkarken bize takıyorlar. Haydi bakalım maça doğru geçelim. 1-0'dan dönmemiz lazım. Golü yeni atmışlar. Ayo. Bir dakika, santra niye yapıldı lan?
Ortayı savunuyoruz. Orta gelebilir. Kapattık burayı. Önüne geçtik. Tam orta geliyordu. Nuno Mendes kesmiş. Jarvis mi? O ne lan? Sağ kanatlarında kim var öyle? <laughs> Jarvis almışlar. <laughs> İyi transfer. Ya hocam. Penaltı. Ayala mı? Aa. <laughs> Gonzalo Ayala mı lan bu? Bizim DD kariyerindeki. Şurada eline çarpmış maalesef. Penaltı kazanıyorlar. Fabinho galiba. Aynen öyle. Haydi Courtois. Haydi Courtois çıkart bunu. Haydi Courtois. Penaltıyı kullandılar. Oha. Ben direkten dönecek sandım. Çok güzel attı. Fabinho'nun penaltı golüyle 2-0 yapıyorlar. Takım çok bitmiş ya. Bu sene belli çünkü. Geçen sezon elimizi kolumuzu sallayarak şampiyon olduk. Bu sezon eser yok. Joao Felix artı Rodrigo yok çünkü. Maalesef. Takım Joao Felix satıp Szoboszlai almış. Dani Olmo almış. Ceballos. Yani normalde Ceballos falan oynamıyordu. Camavinga vardı. Valverde vardı. Rodrigo vardı. Rodrigo yerine Diaby var. Casemiro yok. Yani şampiyon olduktan sonra gidip takım bozmuşlar. Çok saçma. Şu an Real'den eser yok ha.
Se ha encontrado un móvil con un protector con dibujos de gatitos.
Maalesef. Transfer çanları mı çalıyor acaba? Jarvis.
Que el dueño acuda a objetos perdidos.
Real güzel transfer yapar ya. İlla ki yerine oyuncu alır. Ama Ayala yeter be kardeşim. Ya yeter be kardeşim. Allah Allah. 5 dakika geçmedi ikinciye penaltı. Bunu bari kaçırsınlar. Hadi be. Courtois. Courtois kurtar bunu. İşte bu. Direkt artı Courtois. Oh be, ver şunu şimdi. Ver. Buraya buraya buraya. Kaptanım lan ben. <laughs> Öyle bir şeye giriyor değil mi şimdi? Havalara giriyor. Yalnız yukarıdan bomboş kaçıyor. Szoboszlai göremedi. Güzel. Nuno Mendes orada. Hadi bir korner. Kafa vuruşu. Kimse yok ki. Oradan gelişine Szoboszlai ve korner. Haydi Margaretti. Geri dönüş için. Bir fark hiçbir şey değil. Margaretti. Buraya oyna. Buraya oyna. Oğlum nereye oynuyorsun ya? Orada değiliz ki abi. Çok ön tarafa oynadılar. Nuno Mendes. Oyuncu değişikliği var. Fabinho çıktı oyundan. Vinicius. Szoboszlai. Abi Szoboszlai artı Dani Olmo ne ya? Real'e yakışıyor mu?
Bizde kimler kimler vardı? Toni Kroos şeydeymiş, Liverpool'daymış. Oyuna girdi. O da eski takımına karşı oynuyor. Pedri. Jarvis. Jota. Çok tehlikeli geliyorlar. Diogo Jota. Jota attı golü abi. İleride, daha doğrusu Margaret'in arka tarafında biri tam arkamızdaydı. Diğeri sağ çaprazımızdaydı. Önümüzde Jota. 3 vs 1 yakalandık. Maalesef çok feci bir skor. Eski Real'den eser yok şu anda. Transfer çanları mı çalıyor acaba ya? <laughs> Sanki çok öyle gibi geliyor ama. 3 senemizi doldurduk. Keşke takımı bozmasalardı. Çok saçma. Niye böyle bir şey yaptılar? Hiçbir fikrim yok. Takımı neden bozdular? Real normalde kesinlikle böyle bir şey yapmazdı ama. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Baksana abi. Uzaklaştır. Yani tek başımıza böyle bir savunma falan yapmaya çalışıyoruz. Vinicius. Mendes'miş o. Diaby. Bak oha. Buraya kadar geldik. Ver madem. <laughs> Buraya kadar geldik abi. Götürüyoruz. Hocam çok kötü kaydılar ya. Neyse güzel nokta. Korner gibi. Kullan. Arka taraf. Reinier boşta kaldı. Ne oldu? Ya nasıl faul hocam? Offside mı? Offside'miş. Ben kaleciye faul yapıldı sandım. Vinicius. Tamam. Bomboş bomboş. Ha çok güzel. Alman lazım. Alman lazım. Koş. Yan Couto bu kim? Yan Couto yaptı ortayı. Bir vuruş orada Nisko. Penaltı değil. Keşke penaltı olsaydı. Jota'dan pas var. Kazandık. Vinicius kaptırıyor. Evet. Takımdaki herkesin performansı düşmüş şu anda. Geliyorlar. Yine 2 vs 1'iz. Hangi birini tutalım? Son anda kaymaya çalıştık. Maalesef korner. Arka tarafa da atabilirlerdi. 90 artı 2. Artı 1. Courtois çıktı aldı. Ver diyeceğim de yani bir şey olacağına değil. Evet maç bitiyor. 3-0 kendi evimizde çok kötü, çok rezalet bir skor. Yapacak bir şey yok. Takım neden bu kadar kaliteli oyuncuları satmış anlamadım. Ama işler çok kötü şu an. Villarreal Dortmund'u yenmiş. Çöktü takım ya. Şu takımda bak Casemiro kalsaydı ya da Casemiro yerine güzel ne bileyim yani Kimi tarzı bir defansif orta saha, güzel bir defansif orta saha alsaydılar. Felix'i satmasaydılar. Rodrigo kalsaydı şu an bambaşka şeyler konuşuyorduk. Şuraya kadar atla. Bunun sonraki bölüm oynarız ya da şimdi mi oynasak? Real Madrid için umutlar tükendi mi? Oo oynatmıyor.
Hocam o zaman kendine iyi bak. <laughs> Ancelotti kendine iyi bak o zaman, yapacak bir şey yok. Maalesef. Yine bir Şampiyonlar Ligi'nden elendik. 2-1 toplam skor. 4-2 olmuş. Eleniyoruz çeyrek finalde. Öf öf. İşler çok kötü gidiyor. Bu sezon baya kötüydük. 5.yiz şu anda. Sezon sonuna kadar ilerletelim. Evet, Mayıs ayına geldik. Takım sonradan açıldı. <laughs> Son maçta mağlubiyet aldık. Bir dakika. Dur bakayım. Bu ne? Dünya Kupası geldi. İtalya'ya Dünya Kupası oynayacağız. Çin, İsveç ve Ukrayna. Bence gayet güzel bir grup. Ben tabii full antrenman yapıp en kötü şöyle bir şeylere çıkmaya çalışacağım. Dünya Kupası öncesi. Full şöyle bir rezervlerden hemen atalım kendimizi. Tabii şu an Ancelotti var herhalde. Aynen. Orada antrenman yapalım full. Bu üç maçla birlikte gruplardan çıkıp Dünya Kupası'nı ilerleyelim. İtalya'nın kadrosu güzeldir. Milli takıma seçildik herhalde. Van Dijk geri döndü. Van Dijk cezalı. Şimdi ne oldu abi ligde? Lige bakalım. Kaçıncı bitirdik? Veya takımda santrafor falan alınacak mı? Önümüzdeki sezonun başı çok önemli. Takıma böyle bir eklemeler yapılırsa kalırız takımda. Dördüncü bitirdik ama puan farkı çok fazla yok. 6 puan. Çok eşit gitmiş. Farkı arttıramadık. Kapayamadık daha doğrusu başta. Evet, şimdilik burada bırakalım. Ben antrenman falan yapacağım. Çok yavaş sürdüğü için. Valencia La Liga'da şampiyon olmuş. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atıp özellikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Dünya Kupası'nda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.